2020-2021 sezonunun son haftaları çok tartışılıyor Vincent Aboubakar için.
Obrigado.
Oynamadığı, işte sakat olmadığı iddia ediliyor. Kendisi bu konulara nasıl cevap verecek? Teşekkürler.
Que coisa que passou época 2020, então eu estava lesionado, eu estava mesmo lesionado, verdadeiramente eu estava lesionado.
Şimdi tabii ki <clears throat> bu durumu da artık açıklamanın zamanı geldi. Bunu net bir şekilde konuşmanın da zamanı geldi. Tabii bundan önce buraya tekrar dönmeme vesile olan başkanımıza, hocamıza, kendi menajerime çok teşekkür ediyorum. Onu da belirtmek isterim. O sezona dönecek olursak, o sezonda zaten biliyorsunuz çok iyi başladık ve devam ederken ben milli takımda bir sakatlık yaşadım. Kamerun milli takımında. Ve döndüm, tedaviye başladık. Bir süre tedavi devam etti. Tedavinin ardından <clears throat> hepinizin bildiği gibi Sivasspor maçında 45. dakikada oyundan çıkmak zorunda kaldım. Ve bu yüzden de aslında orada takım için büyük fedakarlık yaptım. Takıma yardımcı olmak için, çünkü başkanımızla da konuşuyorduk o zamanlar şampiyonluk yolunda önemli maçlardı. Tabii ki işin bu noktası da var. Diğer noktası da var. Evet, <clears throat> ben 29 maçtaydım Sivas maçıyla beraber 30. maçı oynasaydım kontratım otomatik olarak devam edecekti burada. Bu da işin bir gerçeği. Ama bununla benim oynamamın arasında bir bağlantı yok. Yani kontratım uzayacak diye oynamamazlık zaten etmedim, yapmadım. Fedakarlık yaparak takımda oynadım. Tabii ki bu süreçte Beşiktaş'ta da görüşmelerimiz oldu. Diğer taraftan da teklifler vardı. Ama ben o esnada Beşiktaş'ı önceliğe koydum her zaman. Ama tabii ki futbolun doğal akışı içerisinde belirli bir anlaşma sağlanamadı o dönem. Ve ardından başkanımız da belirttiği gibi takıma yardımcı olmak için zaten ben bazı durumlarda sakat sakat da oynadım. O yüzden bu durum böyle devam etti. Dediğim gibi Sivas maçında çok büyük ağrılarla zaten oyundan çıkmak zorunda kalmıştım. Sonrasında da sakatlığım, hatta şunu da net bir şekilde de konuşmuştuk. Sakatlığım %100 olursa ben gerçekten şampiyonluk için oynamak istediğimde belirttim ama sakatlığım bir türlü düzelmedi. O yüzden de süreç böyle yaşandı. Yani artık açık açık bu durum bu şekilde oldu. Bunu da belirtmek istedim.